Bugün gece on ikiye kadar aldın aldın ki almadın alamazsın telefonu kapat.
Kardeş bir dakika.
yetmiş sekiz kırk altı Ne yapacaksın oğlum? Sen soru soruyorsun da biz senin peşindeyiz. Lan ne bize ters konuştun lan? Gel doksan dörtte al bugün gece on ikiye kadar.
Polis beni dur bir dakika.
Ya, bu bizimle böyle ne ters konuşuyor abi?
Bir dakika.
Sanki biz malını çalmış gibi.
Gece yarısıydı. Gece on ikiye kadar aldın aldın almadın alamazsın dedi. Bu cümle hayatımda duyduğum en tehditkar sözlerden biriydi. Oysa ki ben sadece otogarda telefonumu kaybetmiştim. Hayatımda ilk defa böyle bir olay yaşıyordum. Bir anda her şey durdu. Polisler geldi. Telefonumu bulan kişiyle yaşadıklarım bir kayıp eşyadan çok daha fazlasına dönüştü. Gasp girişimi, tehdit ve çaresizlik. Ama asıl kırılma noktası telefonu bulduğumda yaşandı. Çünkü o kişi benden para istedi. Ben Arda Nomad, Türkiye turu yapan bir gezginim. O gece yaşadıklarım bana hem insanlığı hem de sistemi sorgulattı. Ve şimdi karşınızda Türkiye'nin gündemine oturan kayıp telefon olayı. Tüm gerçekleriyle. Ben Arda Nomad, Türkiye turu yapan bir gezginim.